Rüyada araba satın almak ne manaya gelmektedir? Rüyada araba satın almak, rüya sahibinin uzun zamandır almak istediği, hayalini kurduğu bir şeyi almasına, o şeyi kazanmasına, elde etmesine alamettir. Kişi yaptığı işlerin sonucunda bir mükafat göreceğine işarettir. İş hayatında ilerlemeye, daha iyi bir konuma gelmeye, rüya sahibinin maddi anlamda zenginleşmesine, rahata ermesine işarettir. Hayat standardı belirli bir oranda yükselir rüya sahibinin. Rüya sahibi yeni bir araba satın alabilir. Araba ile farklı bir mekana gidilebilir. Kişi yaşadığı yeri, işi değiştirebilir. Daha iyi bir ev satın alıp buraya taşınabilir. Yeni ve daha iyi bir işe başlamasına da işarettir. Rüya sahibinin aile hayatında kendisinden kaynaklanmayan problemler yaşanabileceğine işarettir. Kişi bu problemleri çözecek demektir. İkili ilişkiler açısından pozitif olmaya, ikili ilişkiler açısından olumlu yaşanacağı bir dönemdir. Kişi bekar ise yeni biriyle tanışmaya işaret olduğu gibi hayatına farklı kişilerine gireceğine de yorumlanır. Rüya sahibi zor işlerin üstesinden gelerek çevresindeki insanların takdirini ve beğenisini kazanacak demektir. Tanınan ve aranan bir kimse olmasına da işaret etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.